Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu on beş Kasım'da dünya nüfusunun sekiz milyara ulaştığını açıkladı. Dünya için bir başka dönüm noktası bu nüfusun yüzde on beşinin yani bir milyarından fazlasının engelli olması.
üç yüz otuz iki milyon nüfusuyla dünyanın bir numaralı ekonomisi Amerika'da bu oran yüzde on beşten de fazla. Resmi verilere göre Amerika'da altmış bir milyon insan, yani nüfusun yüzde yirmi altısı, yani her dört Amerikalı'dan biri engelli olarak niteleniyor. Ama bununla birlikte ülkede bin dokuz yüz doksanda yürürlüğe giren Engelli Amerikalılar yasasıyla bu konuda önemli ilerlemeler kaydedilmiş. Bunun belki de en önemli kanıtı geçtiğimiz günlerde en engelsiz on kent listesinin sonuçları. Bu listeye üç Amerikan kenti de girdi. Türkiye'den herhangi bir kent bu listede yer almadı.
Listeyi küresel çapta engellilerin sorunlarını çözmek için yatırımlar yapan beş yüz şirket ve C E O'larından oluşan Valuable beş yüz adlı kolektif kuruluş yayınladı. Listenin ilk sırasında Singapur'dan Singapur kenti var. İkinci sırada Amerika'da kumarhane merkezi olarak da bilinen Las Vegas yer alıyor. Üçüncü sırada Avrupa'dan bir kent, Hollanda'nın başkenti Amsterdam var. Listenin dördüncüsü ise yine Amerika'dan, ülkenin en büyük kenti New York dört numarada. Beşinci sıra için fazla uzağa gitmeye gerek yok. Yine Amerika'dan bir kent var. Bu sefer Florida eyaletinden bir kent Orlando. Altıncı sırada yine bir Avrupa şehri, modanın da başkenti olarak bilinen Paris yer alıyor. Listenin yedi numarası Uzak Doğu'dan, Çin'den. Çin'in en büyük kenti Şangay yedinci sırada. dokuz milyon nüfusuyla Avrupa'nın en büyük üçüncü şehri olarak bilinen İngiltere'nin başkenti Londra listenin sekizinci sırasında. dokuzuncu sırada Avustralya'nın başkenti Sydney ve onuncu sırada da Japonya'nın başkenti Tokyo yer alıyor. Liste ulaşım ağı, kültürel alanlara, dükkanlara, restoranlara yakınlık ve erişebilirlikle ilgili bilgi sağlayabilmek kriterlerine göre belirlenmiş. üç Amerikan kentinin bu listeye girmesindeki etkenler de bunlar. Las Vegas'ın listeye iki numaradan girmesinin en önemli nedeni kentteki birçok otel ve mekanın engelli Amerikalılar yasasıyla uyumlu bir şekilde inşa edilmesi ya da yenilenmesi. New York'ta ise engelli bir kişinin nasıl kolay seyahat edebileceğiyle ilgili birçok bilgiye kolayca ulaşabilmesi listeye girmesinde önemli etken. Orlando'da yer alan on iki eğlence parkının farklı engelleri olan kişilere yönelik kolaylıklar sunması kentin listeye beşinci sıradan girmesini sağlamış görünüyor.
Aslında bu konuda listeler yapılırken kriterler değiştikçe sıralama da değişiyor. Örneğin benzer bir liste Amerika'daki kentler için yapılmış ve o listenin zirvesinde şu anda bizim bulunduğumuz Washington kenti de var, başkent.
O liste yapılırken kriterler neye dikkat edilmiş? Evlerin engelliler için uygun olup olmadığına, kaldırımların engelliler için uygun olup olmadığına ve kentle ilgili diğer başka kriterler de göz önünde bulundurulmuş. Bu listenin ikinci sırasında Salt Lake City, üçüncüde Tampa, dördüncüde Portland ve beşinci sırada da Tucson kenti yer alıyor.
Dünya genelinde bu konuda farkındalık artsa da küresel çapta engellilerin yaşamlarını kolaylaştırma konusunda önemli ilerleme sağlandığını söylemek zor olsa gerek. Bazı uzmanlar iklim değişikliği dahil küresel ölçekte artan sorunların da engellileri daha fazla etkilediği düşüncesinde.
People with disabilities are disproportionately and negatively affected by climate change.
Engelli olan insanlar iklim değişikliğinden ve bizim buna yetersiz kalışımızdan orantısız ve olumsuz şekilde etkileniyorlar. Yani bu, politikaların bizlerin yani engellilerin haklarını dikkate almadığını gösteriyor. Engelli insanların zararına olan bir dizi senaryolar var. İşte bu nedenle iklim değişikliği aslında eşitsizlikleri çoğaltan bir etken. Engelli insanlar iklim değişikliğinin etkisi karşısında daha fazla riskle karşı karşıya.
İklim değişikliğiyle mücadele konusunda tam bir uluslararası uzlaşma sağlanamasa da bazı kentlerde engelliler için yaşamı kolaylaştıracak adımlar atılıyor. Adımlar atılıyor atılmasına ama uzmanlar dünya genelinde bu konuda daha yapılması gerekenin çok olduğuna da dikkat çekiyor. Serhan Akif Akyıldız, Washington.